Selamlar millet, ben Deniz, Masalcı Dedeniz. Birazdan anlatacağım çizgi dizinin ortalama yaş kitlesi 25 ila 30 yaş arası olduğu için birçoğunuz hatırlamayabilir. Çünkü bu benim çocukluğumda izlediğim bir çizgi filmdi. Şimdi ise yaşlanmış bir birey olarak o günleri hatırlıyorum. Amerikalı çocukların eğlencesi ve hayal gücü o dönemlerde beni çok etkilemişti. Ağaçtan ev yapmak, silahlar yapmak ve kendimce maceralara çıktığım o dönemleri özlemle anıyorum. Arkama baktığımda geçirdiğim çocukluğumu ve cebimde param olmasa bile hayal gücüm sayesinde ne kadar eğlendiğimi ve en önemlisi unutulmaz anılar biriktirdiğimi fark ettim. Şu an gözyaşım pıt etti diyebilirim arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Şimdi kendinize bir bakın. O yaşlarda neler yaptığınızı hayal edin. Şimdi ise ne yaptığınıza bir bakın. Çocukluğumuzu nasıl kaybettiğimizi şimdi anladınız mı? Hazırlanın millet. Şimdi sizlere bizim çocukluğumuzu süsleyen kod adı Afacanların gerçek hikayesi, arka planına dair bilgileri ve en önemlisi karakterlerin neleri temsil ettiğini anlatacağım. Çünkü bu video bir hayalin hikayesi. Videoya başlamadan önce sizlerden ricam açmış olduğumuz İngilizce kanala destek için abone olup sadece bazı videoları birkaç dakika izleyerek bana destek olabilirsin. Özellikle bu bölüm ve karakterler hakkındaki yorumlarını, soru ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bir katıl üyeme şahsi olarak teşekkür etmek istiyorum. Gizem Avcısı Yusuf yaklaşık olarak benim 1,5 yıldır katıl üyem ve bana <laughs> neredeyse bir yıldan fazladır kod adı Afacanlar ne zaman gelecek, ne yapacak, ne zaman niye atmadın gibi sorular sorarak sürekli darlıyordu beni. Ben de hani hem bu arkadaşımızı bu kadar bana söylemiş, bu kadar destek olmuş 1,5 yıl boyunca dile kolay. Gizem Avcısı Yusuf, çok teşekkür ediyorum dostum. Tekrardan bana bunu hatırlattığın için ve 1,5 yıl boyunca bana maddi olarak destek olduğun için. Seviliyorsun dostum. Hoşça kal. Sadece bu emeğimin karşılığı olarak da videoyu beğenebilir, yorumlarda özellikle bu çizgi dizi hakkındaki fikirlerinizi belirtebilir, kanalıma hala abone değilsen de abone olabilirsin. Katıl üyelerine teşekkür eder, sohbet ve teoriler için ise Discord sunucuma gelmeyi unutma diyerek ben Masalcı Dede, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Karakterleri ve bu hikayeye başlamadan önce şunu belirtmemde fayda var. Artık bu çizgi diziye dair kaynaklar yok olmuş veya hiç toplanmamış denebilir. Çizgi dizinin bölümleri maalesef ki yok. Olsa hepsini izleyeceğim. Ancak birileri bu çizgi diziye dair tam olarak wiki olmasa da benzer bir dosya oluşturup halka sunmuş. Bu yabancı kaynak sayesinde de bu video yapılmakta. Eğer sizler de bu konuda istekli olursanız devamı gelebilir. Şimdi hazırlanın, karakterlerimizi tanımaya geçelim.
Cartoon Network'ün yetişkin tiranlığıyla savaşan uluslararası bir örgütün üyesi olan ilkokul çağındaki 5 çocuktan oluşan bir ekipti. Bu 5 çocuk Kids Next Door olarak bilinen dünya çapındaki organizasyonda 5 kişilik bir grup olan Sektör 5'i temsil etmekteydi. Bir numarada Nikel vardı. Her zaman güneş gözlüğü takan ve saçı olmayan paranoyak bir komplo teorisyenidir. 2 numarada ise Hogarth vardı. Uygunsuz zamanlarda kelime oyunları yapmasıyla tanınan bir pilot ve mucittir. Numara 3. Tom takımın kalbidir. Sürekli mutlu ve takım doktoru olarak hizmet eder ve benim favori karakterimdir. Numara 4 Bartley. Paha biçilmez miktarda sokak zekasına sahip olan ve bir savaş uzmanı ve ekibin uygulayıcısı olarak hizmet veren çocuktur. Numara 5 Summer. Takımı bir arada tutmak için umutsuzca çalışan tek aklı başında kızdır. Sektör 5 ve knd ile birlikte çocukluktaki yurttaşlarıyla birlikte çok sayıda kötü adama karşı savaşır. Down the Line keyifli çocuklar ve ürkütücü babaları, numara 5'in hain genç kız kardeşi Cray ve çocuklardan nefret eden ve onların köleleştirilmesini isteyen yozlaşmış şirket yöneticisi Bay Patron da dahildir. Şimdi kötü karakterlerin ve gerçek anlamda neden hayal gücü dediğimizi anlayacaksınız. Şimdi ise sıra kötü adamları tanımaya ve onların arka planını incelemeye geldi. Baba, dizide her zaman kaba ve katı olan Down the Line keyifli çocukların babasıdır. Bu sadece çocukların yetişkinler hakkında nefret ettiği her şeyi temsil etmesi. Özellikle otorite ve disiplin. Tabii ki kanunları koyan insanlardan nefret ediyorlar. Bu yüzden onu inandırma oyunlarında süper bir kötü adam yaptılar. Muhtemelen tüm yaramazlıkları nedeniyle bazen onları zorlayan ebeveynlerden bir tanesi. Yapışkan sakal. O sadece yetişkinlerin her zaman çocukların çok fazla şeker yemesini engellemeye çalıştıkları gerçeğini temsil ediyor. Yetişkinler genellikle gençlere şeker yememelerini söyler. Çünkü süper hiper çocuklarla uğraşmak istemezler. Çocuklar böyle insanlardan nefret eder. Çünkü açıkçası çocuklar şekeri ve tatlıyı severler. Gerçekte yapışkan sakal muhtemelen çocukları sağlıklı tutmayı seven normal bir adam. Hatta belki de bir beslenme uzmanı. Bay Patron, çocukların ebeveynlerinin her zaman işte olduğunu temsil ediyor. Bu çocuklar için en yaygın durumlardan bir tanesidir. Elbette ebeveynlerin ailelerini destekleyebilmek için işe gitmeleri gerekmekte. Bu yüzden çocuklarıyla vakit geçirmek için fazla zamanları olmuyor. Çocuklar bunu görmezler. Tek gördükleri patronun ebeveynleri onlardan uzaklaştırdığıdır. Bu yüzden onların gözünde patron bir kötü adamdır. Down the Line keyifli çocuklar.
Her zaman kurallara uyan ve yanlış bir şey yapmıyormuş gibi görünen iyi çocukları temsil ederler. Onlar hiç de eğlenceli görünmeyen, asla takılmak istemeyeceğiniz, biraz havalı olmayan çocuklardır. Çocuklar onlar gibi olmak istemiyorlar ve onlardan kaçınmaya çalışıyorlar. Hayal gücü oyunlarında onları kötülemişlerdir. Tuvalet görevlisi. Benim düşünceme göre bu teorinin en olası kısmı bu. Gerçekte muhtemelen kafasına klozet kapağı takan çılgın bir evsiz insandır. O gerçekten tuhaf bir adam. Dizideki tüm kötü adamlar ondan nefret ediyor ve onu yabancılaştırıyorlar. Hatta onu kötü adam olmadığını, havalı olmadığını ve Kötü Adamlar Kulübü'nün bir parçası olmadığını varsayarak ondan kaçınacakları ve onu toplumdan uzaklaştırdıklarının sonucuna varabiliriz. İşte aslında bizler bu kötü adamları çocukların gözünden gördüğümüz hayatın olağan akışını izliyorduk. Onlar için kötü olan her şey bizim hayatımızın, yani yetişkinlerin bir parçası. O çocuklar büyümek istemiyordu. Çünkü bir gün onlar gibi olacaktı ve o sevmediği işte çalışacak, patronlarla yüzleşecek, otoriteye boyun eğecek, fazla şeker yiyemeyecek ve robot gibi bir hayat yaşayacaklardı. Ve bu sorumu tekrardan yeniliyorum. Şimdi kendinize bir bakın. O yaşlarda neler yaptığınızı hayal edin. Şimdi ise ne yaptığınıza bir bakın. Çocukluğumuzu nasıl kaybettiğimizi şimdi anladınız mı? Eğer buraya kadar izlediysen videomu beğenmişsin demektir. Kanalıma abone olabilir, yorumlarda fikirlerinizi belirtebilir ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.